2 dakika beklesin. Arkadaşlar, öncelikle herkese merhaba. Bizler halk evciyiz. Halk evlerinden gelen gençleriz. Bugün sizden, bu sabah sizden birkaç dakikanızı isteyeceğim. Eminim ki ne için istediğimi öğrenince siz de beni anlayacaksınız. Ülkemizde her gün, her sabah başka bir vahşete uyanıyoruz artık. Her sabah bir bomba, her sabah bir ölüm haberi. AKP iktidarıyla beraber her sabah başka bir katliama uyanıyoruz. Şu an belki bilmiyorsunuz ama dün gece bizler uyurken Suriye'de IŞİD'ciler, IŞİD teröristleri, IŞİD çetecileri iki Türk askerimizi, iki askerimizi, bu halkın çocuklarını diri diri yaktılar. Evet, 90'larda değiliz. Diri diri 2016'da askerimizi, bu halkın çocuklarını yaktılar. Dün gece saat 12'den itibaren olağanüstü bir sansür uygulanıyor. Birçok internet sitesi kapatılıyor. Sizler de bugün karşılaşacaksınız. Göreceksiniz. AKP'nin bu halkın evlatlarını, bu halkın çocuklarını nasıl yaktığını göreceksiniz. Peki bizler buna ne zaman tepki göstereceğiz? Bu ateş sadece Suriye'de olduğunda mı tepki göstereceğiz? Bu ateş mahallemize geldiği zaman mı tepki göstereceğiz biz buna? Eğer bugün biz bu ateşe tepki göstermezsek yarın o ateş bizim mahallemize de gelecek. Sadece o sınırda kalmayacak. Çünkü bizler biliyoruz ki sadece ateşi yakanlar o katliamdan sorumlu değiller. O katliamdan sorumlu olanlar MİT tırlarıyla o vahşileri besleyenlerdir. Bunlar öfkeli bir grup diyenlerdir. Terörist diyemeyenlerdir. Askerlerimizi katledenler. 21 yaşında, 21 yaşında belki abilerimiz, burada küçük yaşta olan arkadaşlarımız da var. Belki de evlatlarımız katledildi. 21 ve 26 yaşında. Peki biz ne zaman tepki göstereceğiz? O ateş buraya geldiğinde mi? Çok mu uzağımızda? Daha dün Kızılay'da patladı bomba. Daha dün Kayseri'de patladı. Sizlerden sadece buna şu an uyuyanları uyandırmak amacıyla alkışlarınızla tepki göstermenizi istiyorum arkadaşlar. Peki buna ne zaman tepki göstereceğiz yani? Bugün alkışlarınızla tepki göstermezseniz ne zaman göstereceğiz? Ateş mahallemize geldiği zaman mı? Çok teşekkür ediyorum. Bugün haberlerle biliyorum ki karşılaşacaksınız. Sansür eğer aşılırsa bir yerden karşılaşırsınız elbet. Anlayışınız için çok teşekkür ediyorum. İyi günler.